Kıymetli Dünya ve Gündem kanalı takipçileri, selamun aleyküm. Son dakika haberlerimizde yeniden birlikteyiz. Kanalımızın geçirmekte olduğu zor zamanlarda bizlere destek olmak için abone olmayı, bildirim zilini açıp nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. PUTİN'E suikast. Son dakika haberlere göre dünyayı yasa boğan korkunç uçak kazası ile ilgili teoriler kazanın 7. yılında sıcaklığını koruyor. Rusya Devlet Başkanı Putin'e suikast iddialarından CIA'nin devreye girdiğine, hatta uçağın halihazırda ceset dolu olduğuna kadar bir dizi komplo teorisi olayı açıklamaya çalışmaya devam ediyor. Malezya Hava Yolları uçuş 17'nin vurularak 298 kişinin tamamının ölmesinin üzerinden 7 yıl geçti ancak olayla ilgili komplo teorileri her geçen gün arttı. Kazada uçakta bulunan 298 kişinin tamamı öldü ve Ukrayna hükümeti ile Rusya yanlısı milisler arasındaki şiddetli iç savaşın trajik kurbanları oldular. Hollandalı müfettişler MH17'nin düşürülmesinden saldırı sırasında füzenin fırlatıldığı bölgeyi kontrol eden Rusya yanlısı ayrılıkçıları suçladılar. Müfettişler Rus yapımı bir Buk füzesinin sorumlu olduğu sonucuna vardılar. Kurbanların büyük kısmı 298 kişiden 193'ü Hollanda uyrukluydu. Tuhaf iddialardan biri de ABD İstihbarat Teşkilatı CIA'nin uçağa patlayıcı yerleştirdiği ve uçağı uydudan gönderilen bir sinyalle patlattığı. Rus güvenlik uzmanı Sergey Sokolov, Moskova'daki gizli servislerle yakın bağları olan Analitik ve Güvenlik adlı karanlık bir örgütün başkanı Jet'in CIA ve diğer Batı istihbarat teşkilatları tarafından 17-17 adlı bir operasyonda vurulduğunu iddia etti. Bu komplo teorisi Hollanda ve Ukrayna gizli servislerini Kremlin'i utandırmayı amaçlayan bir saldırıda suç ortaklığı yapmakla suçladı. Sokolov, trajediden yaklaşık 2 ay önce ajanlarımızdan Rusya'ya karşı bir provokasyon hazırlandığına dair bilgi aldık dedi. Rus güvenlik uzmanı Sokolov böyle bir şey bekliyordu. Trajediden bir gün sonra uçağın iste kaplı kısımlarından enkaz numuneleri toplayan uzmanımızı olay yerine gönderdik diye konuştu.